İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Bruksizm tedavisini ve diş eksikliği tedavilerini diş hekimi Hıdır Ulucan'la konuşuyoruz.
Bruksizm e, diş gıcırdatma ve diş sıkma hastalığıdır. Eskiden çok nadir karşılaştığımız bir rahatsızlıktı ama son dönemlerde özellikle pandemiden sonra çok sık karşılaşır olduk. Bruksizm tedavisinde biz diş hekimleri olarak çiğneme kası yani masseter kasına botoks yaparak onun etkisini yumuşatıyoruz. Böylece e, ekleme ve çeneye verdiği rahatsızlığı en aza indiriyoruz.
Peki hocam, diş eksikliklerinde nasıl tedaviler uygulanıyor? Bu tedavilerle ilgili yeni gelişmeler var mı?
Tabii ki var. Diş eksikliklerinde öncelikle implantı tavsiye ediyoruz. Çünkü orijinal dişlere dokunmadan çene kemiğinden destek alınarak yaptığımız bir tedavi şekli. İmplantlarda da son dönemde çok büyük gelişmeler var. Ee, kısa implantlar, uzun implantlar, hatta son dönemde bir hafta içinde implant uygulanarak üst yapısıyla beraber bitirilen durumlar var. Bu büyük bir gelişme. Ee, eğer implant uygun değilse o zaman hastanın dişlerini destek alarak köprü, metal destekli ve zirkon köprüler yaparak bu eksikliği gideriyoruz. Daha fazla eksiklik varsa parsiyel protez dediğimiz hassas bağlantılı, estetik ve fonksiyonu bir arada yürüttüğümüz protezler var. Yine hastanın diş eksikliğini gideriyoruz. Eğer hastanın hiç dişi yoksa ağzında o zaman tam protez yani total protez yapıyoruz. Sonuçta bir şekilde hastanın diş eksikliğini gideriyoruz.
Diş hekimi Hıdır Ulucan, kişilerin yılda en az bir kez diş hekimine kontrole gitmeleri gerektiğini belirtiyor.
İlk daimi dişimiz altı yaşında çıkıyor ve on üç yaşında tamamlanıyor, yirmi yaş dişleri hariç. Normalde bu dişleri hayat boyu kullanmamız gerekiyor. Bunun da e, en iyi yolu günde iki kere fırçalayıp en az yılda bir kez diş hekimine başvurmak. Çünkü diş hekimi problemi erken görüp teşhisi koyup tedaviyi daha erken aşamada yaparsa biz bu dişlerimizi ömür boyu kullanırız. Bu çok önemli. Bizim asıl amacımız e, dişlerimizi hayat boyu kullanmak. Asıl amacımız bu olmalı. O yüzden ağız ve diş sağlığımıza dikkat edelim. Herhangi bir problemimiz olmasa bile en az yılda bir kez mutlaka diş hekimine gidelim.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkürler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.